Vivencia bizim bir hayalimizdi. Kadınların kadınlar için bir şey yapabildiği bir alan yaratabilmek. Bugün bu salona gelen siz yüz kadının her biri aslında bir başka kadının hayatına umut oluyorsunuz ve oldunuz da.
İyi ki geldiniz, iyi ki buradasınız ve iyi ki bu iyilik yolculuğuna bizimle birlikte çıktınız. Vivencia'ya hoş geldiniz.
Alanında uzman beş değerli ismin yer aldığı Vivencia Güzellik ve Yaşam Seminerindeyiz. Bu anlamlı günün en büyük özelliği ise elde edilecek gelirin kadın sığınma evindeki ihtiyaç sahibi kız kardeşlerimizin yararına kullanılacak olması. Hem güzellik ve yaşam alanında bilgi edinmek hem de bu dayanışmaya katkı sağlamak isteyen katılımcılara seminer hakkındaki düşüncelerini sorduk. Konferans hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyim?
Öncelikle çok güzel bir organizasyon. Emeği geçen bütün arkadaşlara teşekkür ederiz. Hem çok güzel bir amaç için buradayız hem de bugün bol bol bilgileneceğimizi düşünüyorum. Sevgili doktorlarımız, güzellik uzmanımız, saç bakım uzmanımız. Güzel bir etkinlik bizi bekliyor bence.
Öncelikle Mersin'de böyle güzel etkinliklerin, özellikle de bilimsel dayanağı olan etkinliklerin düzenlenmesi Mersin halkın içi gerçekten çok güzel olduğunu düşünüyorum. Bugün de burada hem hekimlerimiz hem de Mersin'in güzelleştiren, işte kuaför tarafı olsun, güzellik merkezi kısmında olsun oldukça güzel bir beraberlik söz konusu. Çünkü çok fazla yanlış bilgiler var. İşte hem güzellik hem estetik açısından. Buradaki şu an işinin ehli kişilerden biz bugün gerçekten işin doğrusunu öğreneceğiz. Onun için çok verimli geçeceğini düşünüyorum.
Figen Hocama ve diğer arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Kadınlarımızla ilgili çok güzel bir düşünceyle bu organizasyonu yapmışlar. Hepsine sonsuz teşekkür ediyoruz.
Seminer hepimizin elinin altına atmamız gereken bir şey. Çok manevi değeri olan bir program. Arkadaşlarımız böyle bir program yaptıkları için, böyle bir seminer yaptıkları için çok teşekkür ediyorum. İnşallah böyle devamı gelir. Duyarlı insanlar hep böyle şeylerle gündeme gelerek kadınlarımıza hem cinslerimize yardımcı oluruz diye düşünüyorum.